Oy, çok güzel oldu. Açtıklarımı büyük olanlara pembe, küçük olanlara da ten rengi yaptım.
Tam yapıştıralım yoksa düşer. Değil mi? Bu şekilde.
Burayı kafasını siyaha boyadım. Sonra yeşile boyadım dallarını. Sonra kalem tıraşla gözünün kenarlarını yaptım.
Bu etkinlik aslında bizim bu etkinliğimizin temelleri Eko Okul projesine dayanıyor. Bizim okulumuz da dahil oldu bu projeye. Sıfır Atık projesiyle çocuklarımızı bilinçlendirmeyi amaçlıyoruz bu programla. Eko Okul projesini de kısaca bahsetmek isterim. Okul öncesi ilk ve ortaokullarda uygulanan bir proje. Çevre eğitimi, çevre yönetimi, sürdürülebilir kültür eğitimi vermek amacıyla uluslararası bir platformda yapılan bir program bu. Biz de bu programa başvurduk. Bu şekilde yollarımız devam ediyor. Birçok etkinlik yapıyoruz. Ekotimi oluşturduk okulumuzda bu program kapsamında. Ekotimle birçok çalışmalar yaptık. Geri dönüşüm atıklarından şapka tasarladık. Bununla birlikte yine geri dönüşüm atıklarından müzik aletleri yaptık. Konserve kutularından bateriler, kartonlardan gitar, keman yaptık. Şimdi de gördüğünüz gibi kalemtıraş atıklarımızı çöpe atmak yerine bunları biriktiriyoruz. Bunlarla farklı soyut çalışmalar yapıyoruz. Bazı öğrencilerimiz kendileri hayal güçleriyle çizimler yapıyorlar. Bunun uçlarına takıyorlar bu kalemtıraşları. Çok farklı, soyut, güzel bir etkinlik oluyor. Biz bunun sergisini öncelikle okulumuzda açmıştık.
Daha sonra Seke Kağıt Müzesi'nde de böyle bir olanağımızın olduğunu görünce oraya da başvuruda bulunduk. Daha fazla kitleye hitap edebilmek amacıyla. Burada aslında amacımız toplum olarak çevre bilincini oluşturmak ve bu farkındalığı arttırmak. Çok özgün çalışmalar oluyor. Ben de çok hayretle izliyorum gerçekten. Çocukların hayal güçleri inanılmaz. Çok farklı üretkenler. Biz onlara yol göstermemiz gerekiyor. Bir yol açmak yetiyor. Onlar su olup yollarını buluyorlar.
Sınıfta kalem tıraş etkinlikleri yapıyoruz, ders işliyoruz. Şu an ama kalem tıraş etkinlikleri yapıyoruz. Kendi biriktirdiğimiz kalem tıraşlarla kalem tıraşları yapıştırıp böyle resimler yapıyoruz.
Seviyor musun bu etkinliği?
Çok seviyorum.
Neler yapıyorsunuz bu etkinlikte?
Geri dönüşüm etkinliği, yani kalemtıraş etkinliği.
Nasıl resimler yapıyorsun?
Fotokopi çektim. Sonra onu kalemtıraşla şey yaptım, üstüne koydum. Sonra da karınca oldu. Yani geri dönüşüm karıncası oldu.
Biz zaten evde geri dönüşüme katkıda bulunuyoruz. Kartonları veya kağıtları böyle bir poşete dolduruyoruz ve onları geri dönüşümlere atıyoruz. Burada da aynısını yapmaya çalıştık. Biz geri dönüşüme atmak yerine etkinlik yapıyoruz.
Evet, biz bu çalışmayı öğrencimizle 3 boyutlu bir resim üzerine denedik. Kalemtıraş atıklarımızı biriktirdik. Daha sonra onları düzenli bir şekilde yapıştırarak farklı bir bakış açısı kazandırmış olduk. Soyut bir kompozisyon yapmış olduk. Bu çalışmamızda elleri üzerinde dünyanın bizim ellerimizde olduğumuzu anlatan, ağaçlandırmanın, güzelleştirmenin bizim elimizde olduğunu anlatan bir çalışma bu da.